Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benden çok istenen tam buğday unuyla ekmek tarifi hazırladım. Gerçekten efsane oldu. Fırından almaya gerek yok. Yapımı da çok basit. Hemen yapımına geçelim. Ekmeğimizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 3 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı toz maya ve 1 tatlı kaşığı toz şekeri alıp şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Şimdi de içerisine un ve tuz ekleyeceğim. 4 su bardağı tam buğday unu, 3 su bardağı da beyaz un kullanacağım. Sadece tam buğday unundan yaparsak istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Maalesef hamur birbirini tutmuyor ve içi de hamur kalıyor. İçerisine mutlaka %60-65 oranında tam buğday unu kullanıyorsak 30-35 oranında da beyaz un kullanmamız gerekiyor. İlk etapta 4 su bardağı tam buğday unu, 2 su bardağı da beyaz un ekledim. 1 su bardağı beyaz unu yanımda tuttum, yoğurmaya başladım. İhtiyaç duydukça kullandım. Sizler de mutlaka bu şekilde yapın. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. İlk etapta hamuru kaşıkla toparladım. Daha sonra da elimle azar azar un ilavesi yaparak yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur yoğurdum. Ben zaten sizlere olması gereken kıvamını da göstereceğim. Sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve sürelerine dikkat ederek yapın lütfen. Tüm bardağı da ekledim. Yani toplamda 7 su bardağı un kullandım. 4 su bardağı tam buğday unu, 3 su bardağı beyaz un. Bütün unu ekledikten sonra 4-5 dakika boyunca seri bir şekilde hamuru güzelce yoğurdum. Bu kıvama gelene kadar yoğurmamız gerekiyor. Dilerseniz hamur yoğurma makinesinde de yoğurabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ben bu tarifi sadece tam buğday unu kullanarak da yaptım ama maalesef istediğim sonucu elde edemedim. Zaten hamur birbirini tutmuyor. O yüzden mutlaka içerisine beyaz un eklememiz gerekiyor. Şimdi sizlere kıvamını göstereyim. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Elime yapıştığına bakmayın. Malum yoğurduğum için hamurun içerisinde aslında hafif ele yapışan bir hamur. Çok aşırı yumuşak değil. Hemen üzerine bir kapak kapatıyorum ve 45 dakika boyunca bekletiyorum. Şimdi burada bir katlama işlemi yapacağız. Vaktiniz varsa 2-3 defa bu katlamayı yaparsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Benim vaktim olmadığı için sadece bir katlama yaptım. Katlamayı yaptıktan sonra tekrar hamurun üzerini kapatıyorum ve yine 2-3 katına çıkana kadar mayalandırıyorum.
Hamurumuz tekrardan mayalandı. İkinci defa 30 dakika beklettim. Elimi yağlıyorum ve hemen hamurun havasını alıyorum. Daha sonra tezgaha alıp toparlayacağım. Bu aşamadan sonra her defasında elinizi yağlayın ve hamurla o şekilde çalışın. Unla çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Unla çalıştığımız zaman hem hamurun kıvamını değiştiriyor hem de ele yapışmaya devam ediyor. Ama elinizi yağlayıp çalışırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Yine aynı şekilde tezgahı da yağladım. Tüm hamuru tezgaha aldıktan sonra tezgahta da biraz hamuru toparlıyorum ve 3 eşit parçaya bölüyorum. Ben biraz ekmekleri büyük yaptım. Sizler dilerseniz bu hamuru 4'e, 5'e hatta 6'ya da bölebilirsiniz. Ya da bu hamurla sandviç ekmekleri de yapabilirsiniz. Eğer sandviç ekmekleri yapacaksanız gramaj olarak 90 ila 100 gram arası her bezeyi tartarsanız gayet yeterli olacaktır. 3 eşit parçaya böldükten sonra tekrardan elimi yağlıyorum ve bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri ister benim gibi avucunuzun içerisinde toparlayıp yapın, isterseniz de tezgahta da yapabilirsiniz. Her ikisini de sizlere göstereceğim. Bezelerimizi yaptıktan sonra zaten hiç beklemeden hemen hamurun katlama işlemine geçeceğiz. Bezeleri yaparken de yine her defasında elimi yağlıyorum ve bezeyi bıraktığım tezgahı da yağlıyorum. Tezgaha yapışmaması için bu önemli. Şimdi iki tane bezeyi elimde yaptım. Üçüncüsünü de böyle tezgahın üzerinde içeriye doğru katlıya katlıya ters çeviriyorum. Elimi hafif yağladıktan sonra böyle yuvarlıyorum. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bezelerimizin hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra tezgahı birazcık yağlıyorum ve ilk yaptığım bezeyi tezgaha alıp servis tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Elimle açıyorum. Zaten yumuşak bir hamur. Güzelce açtıktan sonra katlama işlemine geçiyorum. Bu katlama işlemi çok önemli. Burayı kesinlikle atlamayalım. Böyle videoda görmüş olduğunuz gibi içeriye doğru katlayıp bastırarak tüm hamurun hepsini saralım. Böyle yaptığımız zaman hem hamurumuzun şekli bozulmaz hem de içi tok olur, güzel bir görüntü olur. Hamurun katlama işlemi bittikten sonra en son bu şekilde bağlayalım ve tezgahta biraz yuvarlayalım, bir şekil verelim. Böyle şekil verdikten sonra pişirme kağıdı serili fırın tepsisine alalım. Diğer iki bezeyi de aynı şekilde hazırladım. Hemen sizlere yakından bir tane daha göstermek istiyorum. Katlamaya lütfen dikkat edelim. Bu arada sandviç ekmeği yapacaksanız yine aynı şekilde katlamasını yapıyorsunuz. Tabii o bezeler daha küçük olduğu için biraz böyle çay tabağı büyüklüğünde açıp aynı şekilde katlayın ve tepsiye dizin.
Son bezemi de bağladıktan sonra tekrar yuvarlayıp düzeltiyorum ve tepsiye alıyorum. 3 tane ekmeği tepsiye alıp kağıtları bu şekilde katladım ki hamur birbirine yapışmasın. Normalde bu ekmekler için satılan tepsiler var. Onlar varsa onları da kullanabilirsiniz ama benim gibi olmayanlar bu şekilde pişirme kağıdını katlayıp aynı şekilde hazırlayabilir. Hamuru katlayıp tepsiye aldıktan sonra mutlaka üzerlerine bastıralım. Daha sonra da kapatıp tepsi mayası için bekletelim. Ben önce gıda poşetiyle kapattım. Daha sonra da bir bezle de örttüm ki hızlı bir şekilde tepsi mayası alsın. Bu şekilde de yaklaşık bir 20 dakika kadar bekletmemiz yeterli olacaktır. Ama ortam ısısı da tabii etkili. Eğer ortam soğuksa bu yarım saati de bulabilir. Böyle iki katına çıkana kadar bekletmemiz gerekiyor. Ekmekler tepsi mayasını almaya yakın hemen fırınımızı açalım. 200 derece alt üst ayar fırında fırınımızı ısıtalım. Daha sonra üzerine ya benim gibi mutfakta kullandığınız bir jiletle ya da keskin bir bıçakla üzerine çizikler atıyoruz ve üzerine fırça yardımıyla sadece su sürüyoruz. Başka hiçbir şey sürmüyoruz. Fırçayla bolca suyunu sürdükten sonra dilerseniz çörek otu, susamla da süsleyebilirsiniz. Ben süslemedim. Suyunu sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 25-30 dakika boyunca pişiriyoruz. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Fırını önceden ısıttığımız için zaten 30 dakikada pişer. Bilemediniz maksimum 35 dakikada ekmekleriniz pişmiş olacaktır. 30 dakikanın sonunda ekmekleri fırından aldım. Lezzetini, kokusunu sizlere anlatamam. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben zaten sizlere bütün detayları veriyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından bana yazın lütfen. Ekmekleri fırından aldıktan sonra üzerini kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Şimdi de sizlere iç dokusunu göstereceğim. Tabii güneş battı, ışık gitti ama olsun, yine de çok güzel görünüyor. Yumuşaklığına dikkat edin lütfen. Yumuşacık. Dediğim gibi bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Benim sürekli yıllardır yaptığım tarifimdir. Garantili bir tariftir. Söylediklerimin dışına çıkmadan yaparsanız efsane ekmekler yaparsınız. Ben bu ekmeği haftada bir yapıp dilimliyorum ve buzluğa atıyorum. Azar azar çıkartıp tüketiyoruz. Fırınlarınkinden kat be kat güzel. Zaten bir kere denedikten sonra bir daha asla dışarıdan almayacaksınız.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere tam buğday unundan harika ekmekler yaptım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.